Sevgili arkadaşlar merhabalar. Kariyer ailesi olarak meslek tanıtımlarına devam ediyoruz. Bugünkü mesleğimiz genetik mühendisliğidir. Peki nedir bu genetik mühendisliği? Canlıların kalıtsal özelliklerini değiştirerek onlara yeni işlevler kazandırılmasına yönelik araştırmalar yapan bilim dalıdır. Slaytımızın içeriği bu bölümün amaçları, görevleri, çalışma alanları, dersin konuları, mezunlar nerelerde çoğunlukla çalışır ve aldıkları maaşlar nedir gibi bilgiler paylaşacağım. Dilerseniz slaytımıza başlayalım. İlk slaytımız programın amaçları. Sevgili arkadaşlar, sizlere 20 madde olarak anlatmaya çalıştım. 20 maddemizi buraya bırakıyorum. Ama en genel amaçlarını sorarsanız onu da şu şekilde söyleyeyim. Kalıtsal hastalıkları bulmak, hastalıklara tedavi yöntemi bulmaktır. En genel amacımız budur. Canlıların sorunlarının giderilmesinden tutalım da insanın genetik şifresinin çözümlenmesine kadar genetik mühendislerimiz bu amaçlar doğrultusunda yetiştirilmektedir. Genetik mühendislerinin görevi nelerdir? Genetik mühendisleri soğuğa dayanıklı bitkiler üretmek, genlerin bir canlıdan başka bir canlıya aktarılmasıyla uğraşmak, farklı canlıların genlerini birleştirmek ve genlerin yalıtılması ve çoğaltılmasıyla ilgilenirler ve günümüze güzel şeyler getirmek için uğraşırlar. Evet arkadaşlar, genetik mühendisliği mi tıp mı diye soru sorduk. Gelecekte şu anda bizim ülkemizde yavaş yavaş genetik mühendisliği revaçtayken tıp bayağı bir tutuluyor. Ama arkadaşlar biliyorsunuz ki teknoloji ilerledikçe insan sağlığı ve atmosfer olayı bayağı bir yaygınlaşacak ve tıp da bunların önüne geçemeyecek bir yerden sonra. Genetik mühendisleri ise şu anda yaptıkları çalışmalarla geleceğimize zemin hazırlıyorlar ve bu yaptıkları araştırmalarla geleceğimiz arkadaşlar garanti altına alınıyor. Peki genetik mühendisliği dememin sebebi ne? Çünkü şu anda organ nakilleri bayağı bir sıkıntılı ama genetik mühendisliğin bir çalışması var. Nedir o? Organ ve doku üretimi yapılabilecek, hasar görmüş organların tekrar iyileşmesi sağlanabilecek örneğin. Ya da tüp bebek tedavisi sırasında anne ve babanın genlerinde var olan bozukluklar düzeltilebilecek, istenen özelliklere ve cinsiyete sahip çocuklar dünyaya gelebilecek.
Ya da hayvanlarda var olan bazı genlerin insan vücuduna verilmesiyle birlikte hayvani bazı özelliklerin insanlarda taşınması mümkün olabilecektir arkadaşlar. Günümüzde bu teknolojide üretilen birçok ilaç, aşı maddesi ve teşhis ürünü insanların kullanıma sunulmuştur. O yüzden genetik mühendisliği diyorum. Çünkü genetik mühendisliği bizim geleceğimiz arkadaşlar. Bu slaytımızda ise genetik mühendislerinin çalışma alanlarına bir göz atalım arkadaşlar. Burada bir çember şeklinde anlatmaya çalıştım. Çemberin büyük bir bölümü kalıtım olarak gözüküyor. Yani bu alanda mezun olanların çoğunluğu araştırma olarak kalıtım bölümünde, yani kalıtım alanında çalışmaktadır. %60 oranında. %5 oranında insan genomu, yani insan geniyle uğraşmakta. %10 oranında gen tedavisinde ve %25 oranında ise DNA parmak izi araştırma laboratuvarlarında çalışmaktadır. Ayrıca mezunlar ilaç şirketleri, aşı üreten şirketler, teşhis ve tanı laboratuvarları, genetik laboratuvarları ile Ar-Ge merkezleri biyoteknoloji alanlarında da çalışabilmektedir. Bu slaytımız ise bizlere bu bölüme gittiğimiz zaman göreceğimiz konulardan bahsetmektedir. Bu konular nelerdir? Genel biyoloji, biyokimya, organik kimya, mikrobiyoloji, hücre biyolojisi, moleküler biyoloji, genetik mühendisliği, biyoistatistik, akışkanlar mekaniği, termodinamik, canlı sistemlerde transfer olgusu, işaretler ve sistemler ve son olarak biyoenformatik şeklinde derslerimizi sıralayabiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, genetik mühendislerinin geliştirdikleri projelere biraz göz atalım. Bunlar nelerdir? Bizim Türkiye'de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na bağlı olan Gen Mühendisliği ve Biyoteknoloji Enstitüsü'nün yapmış olduğu projelerdir bunlar. Peki bunlar nelerdir? Birisi hayvan biyoteknolojisi, ikincisi tıbbi biyoteknolojiler, üçüncüsü enzim ve mikrobiyal biyoteknolojiler ve dördüncüsü ise arkadaşlar bitki biyoteknolojileridir. Şimdi bölümden mezun olduk. Peki ne kadar para kazanırız bu bölümden? Ona bir göz atalım. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi tecrübeye bağlı olarak bizim kazanacağımız miktar da değişmektedir.
Çalışmaya özel sektörde başlayan bir genetik mühendisi başlangıç olarak 2100 ila 3000 TL arasında kazanır. Yine ortalama olarak 2019 genetik mühendisliği baş maaşları kamuda brüt olarak 5336 TL'dir. Eğer Mühendisler Odası tarafından belirlenen bir brüt rakam var ise o da 5000 liradır. Yine ülkemizde de kendini geliştiren yeni çalışmalar yapan genetik mühendisleri 50 bin liraya kadar kazanmaktadır. Fakat yurt dışına gidip de çalışmak isteyen genetik mühendisleri ise 7 bin ila 12 bin dolar arasında kazanç sağlamaktadır. Araştırma yapabilen ya da dünya üzerinde araştırması yapılan konular üzerinde incelemelerde bulunan makaleler yazan genetik mühendisleri yaptıkları bu çalışmalarıyla özel sektörde rakiplerine fark atacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her şey seninle başlar diyoruz ve bu bölümü de bu şekilde bitiriyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bölüm tanıtımlarımızda görüşmek üzere.